Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı. Düşmenin sınırı yok. Çocuk oynamak için her şeyi kullanabilir. Tencere ve kepçeden davul, sopadan at, su şişesinden araba yapması gibi eşyaları hayal gücüyle eğip büker, oyun bittikten sonra da şişenin şişeye, sopanın sopaya, tencerenin tencereye dönüşmesine izin verir. Oyun bitiminde şişe araba olarak kalmaz. Arabaya dönüşen bal kabağının gece 12'den sonra tekrar bal kabağına dönmesi, çocukların kullandığı yönteme en güzel örneklerden. Kur'an'da yer alan bazı kıssalara bir metafor olarak bakmak, yorumlamamıza yarayacak malzemeleri aldıktan sonra metafor olarak kullandığımız parçaları oldukları gibi yerlerine koymayı gerektiriyor. Her yorumlamada hakikatin benlik prizmasından geçmesi, ön yargılarla kararıp renklerinin değişmesi, yorumlamanın ardından metnin orijinaline dönmeyi zorunlu kılıyor. Ayetlerden alıntılanan ögelerin ayetlerde olduğu gibi kalması, onları yorumsuz olarak zihnimize tekrar yerine koymak önemli. Yorum hakikat değildir elbet ama onun ışığı sayesinde ortaya çıkar yorumlama. Sorunların, ayrışmaların ortaya çıkışı, yorumlamadan çıkan veriyi hakikat olarak sabitlemekten kaynaklanıyor olabilir. Cennet ve cehenneme mitolojik bir öykü yahut yorulacak bir rüya gibi baktığımızda farklı yorumlar yapmak mümkün. Adem ile Havva'nın yasak ağacın meyvesinden yedikleri için birbirinize düşmanlar olarak inin dendiği cennet, bugüne kadar farklı bakış açılarıyla açıklanmaya çalışılmış, yorumlanmıştır doğal olarak. Hal psikolojisi, insanın nefs mertebelerindeki her halin kendine has bir psikolojisi olduğunu söyler. Her hal kendi düşüncelerini üretir ve insanın anlayışı, kavrayışı halden hale değişir, genişler ya da daralır. Yasak ağaca yaklaşmak, yani insanın bir sınır ihlali yapması, bir anlamda onun anlayışının daralmasına, bulunduğu haldeki anlayıştan daha aşağı bir konuma düşmesine sebep olmuştur. Birbirinize düşmanlar olarak ifadesiyle insanların birbirine düşman olmasını kolaylaştıran haset, garez, kibir gibi hasletlerin olduğu düşük bir kavrayışa düşmesi kastedilmiş olabilir. Kur'an'da tarif edilen cennet, bir mutluluk yurdu, kimsenin incitici tek bir söz dahi işitmediği, kimsenin içinde kin ve öfkenin bulunmadığı bir yer. Karşıtı olarak cehennem ise herkesin birbirine lanet okuduğu, birbirlerini kınadığı, bir an bile huzurun olmadığı yakıcı bir yer. Hal psikolojisi deneyimlenen bir olgu. Kur'an'da insanın hayvanlardan daha da aşağıya düşebileceği ifade edilmiş. Bizi şaşırtan ifadelerden birisi Bakara suresi 65. ayette aşağılık maymunlar olun şeklinde geçer.
Ortega'nın İnsan ve Herkes adlı kitabında betimlediği maymun davranışları bize her halin bir psikolojisinin, kavrayış düzeyinin ve davranış kalıbının olduğuna dair ipucu sunabilir. Fussilet Suresi 34 ve 35. ayetlerde önerilen davranışın erdemli ve sabırlı kimselere verilmesi, insan hallerindeki yükselmeye örnek iken, Bakara Suresi 74. ayette bazı insanların kalplerinin taştan daha katı olabildiği örnek olarak gösterilmiştir. Cennetten düşme kıssasından insanın manevi ve maddi sağlığına, refahına en büyük katkının sınırlara uyması olduğu yorumu rahatlıkla çıkarabiliriz. Her düşüş yara bereyle de olsa bir bedel getirir. Cennetten çıkarılma kıssasında Adem ile Havva'nın tövbelerinin ardından tekrar cennete konulmadığı, sınırı aşma davranışının bir bedelinin olduğu, insanın seçimlerinden sorumlu tutulduğu, tekrar eski hallerine dönebilmek için yeryüzünde geçimlik aramak ve hayatın meşakkatlerine katlanmak gibi evrelerden geçerek olgunluğa erişmeleri gerekmiştir. Düşüşün ardından insanın gözeteceği sınırlar artmış, yükselişi sınırlarla münasebetine bağlı olarak değişim göstermiştir. Adeta sınırlar karşısındaki duruşumuz, Allah ile irtibatımızdaki güçlenmenin yahut zayıflamanın yansıması, göstergesi olmuştur. İnsanların birbirlerine düşmanlar olmasında sınır olgusu merkezdedir. Zira insan sınır ihlali yapmadan hiçbir canlıya zulmedemez, düşmanlık yapamaz. Müslüman, insanların elinden, dilinden emin oldukları kimsedir diyen peygamber, insanlara sınırları öğreten bir rehber olarak Müslümanlara zulümden nasıl sakınılacağını göstermiştir. İnsan çevresinden, yaşadığı coğrafyadan, değişen iklim ve hava olaylarından, çevresindeki insanların hallerinden etkilenen, bir o kadar da çevresini etkileyen bir varlık. Çevremizdeki insanlarla, ailemizle zihinsel, ruhsal ve bedensel olarak uyumlanırız. Bir nevi senkronize olmak gibi. Kur'an'ın özü, sözü doğru insanlarla birlikte olun emri göz ardı edilemez. Göz ardı edemeyeceğimiz bu emir aslında kendimizi, maneviyatımızı, hallerimizi nasıl koruyup düzelteceğimize dair öneri ve çözüm sunuyor. Çevremizi değiştiremediğimiz durumlarda çevremizi etkilemek için harekete geçmenin, çevremizi uyarmanın, o çevrenin bizi dönüştürmesinden koruyan bir yanı da var. Rollo May'ın bu konuyu destekler bir sözünü aktarmak isterim. Bireyin eylem içinde olduğu ya da meydan okuma söz konusuysa bireyin karşı eylem içinde olduğu bir yapı olmadan özgürlük veya özgür birey diye bir şey olamaz.
Hayat, Kur'an, insan, doğa, bilim, edebiyat. Hepsi bir bütün. Hepsi birbirini destekler, açıklar mahiyette ayetler, işaretler taşıyor. Hayatımızı gözden geçirdiğimizde, çevremizi gözlemlediğimizde, haberleri okuduğumuzda, insanın acı çektiği her olay ve durumda sınırlarda bir ihlal olduğunu görebiliriz. Sınırların mantığa ters görünen şekilde insanı özgür kılması, sınırsızlığın değerlerden gevşeyen bağların özgürlük sanılıp insanı dağıtması üzerine yeterince örnek var. En doğrusunu Allah bilir. Vesselam. Mimhece. Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.